Oha! Kapattı. Yayınımı kapattı. O aman koyayım sen koyduğum zaman görürsün o zaman. Koydum soktum. Vallahi kapattı. Beğendin mi sen? İçeceğim. Oha! Ban yedim açtılar lan. İçeceğim. <laughs> Dur güzel yapayım bunu. Oğlum kapattılar. Sansürlü küfür ediyorum diye. Sansürlü de mi etmeyeyim? Bip. Bip. Puh gitti 17K. Olsun kardeşim. Canımız sağ olsun. Bizim gözümüz izlenmede değil. Bizim gözümüz izlenmede değil kardeşim. Ne alakası var ya? Saçma saçma konuşmayın. Uğur teşekkürler. İçeceğim. <laughs> İçeceğim. Vallahi atlarım bak. Beni çıldırtma. Evet arkadaşlar, TikTok az önce sansürlü küfür ettiğim yayınımı kapattığı için şimdi kendimi intihar edeceğim. Şimdi kendimi intihar edeceğim. Ha bu cümleyi kurduğum için intihar edeceğim. Böyle bir boktan bir cümle kurduğum için. Alın ne diyorum. Edeyim mi lan? He? Ananı ananı düşüyordum. Edeyim mi lan? He? Atlayayım mı lan buradan? Atlayayım mı? Ananı düşüyorum. Atlarım. Niye kapatıyorsun lan yayınımı? <laughs> Atlarım. Vallahi çıldırtmayın lan beni. Çıldırtmayın lan beni. Atla yazıyor. Oha manyağa bak. Sen insan cani. Cani pislik. Çık buradan. Çık. Çık buradan. Çık. Çık buradan. Evet öyle şeyler. Takla at. Oradan ters takla atarak bile düşerim ben. Abi terli story atıyorsun. Orası neresi? Terli storyler attığım yer orası MMA, yani kafes dövüşü öğreniyorum. Orada ora. Yani öğreniyorum dediğim antrenmanlara gidiyorum. Eskiden gidiyordum. Eskiden kondisyonum çok yerindeydi. Şu an böyle ufak bir koşuyorum moşuyordum. Daha bir hafta öncesinde, 2 hafta öncesinden hemen koşuyordum koşuyordum. Bir yoruluyordum. <gasps> Falan oluyordum yani. O yüzden ben de şimdi şu an bir giriyorum, bir saat giriyorum, hiçbir şey yok. Takır takır girip çıkıyorum.
Kardeşim helikopter... Bak yeter artık. Duymak istemiyorum ben kardeşim abdeşim. Oo. Abi ipten nasıl elbise tasarımı yapabilirim? Fikir verir misin? İpten derken. İpten değil de çocuğum kumaştan elbise tasarımı yapabilirsin. İpten yapamazsın. Hala saklanıyor. Uğur teşekkürler. Nurlan teşekkürler. Ne yazdığını anlamadım. Sadece hala saklanıyor yazmışsın. Sadece onu gördüm. Aras teşekkürler. Ya bu konuda bir şey söylersem o diğer insan evladına şey olmuş gibi yapmak istemiyorum. Nispet yapar gibi bir şey söylemek istemiyorum. O yüzden bir şey demek istemiyorum. O konuda. Ve cellatın kızıyım. Kurban olurum. Bak konuşamadım bile. Yaptığın yayından sonra ne? Yayın açmadığın hafta depresyona girmiştim sıkıntıdan. Çocuğum! Nasıl depresyona girersin? Güzelim miyiz cidden? Evet canım. Bir şey düşünmüyorum. Çocuğum teşekkürler. Nerede dönüyor şu an? O kadar şey yazılıyor ki. Bir farklı bir şey yazılıyor. Bir farklı bir şey yazılıyor. Aras teşekkürler. Evet canım. Abi ne diyorsun oğlum? 11. ayımı kutla Deniz'im. Dur çocuğum. Cellat'ın meloşu. 11. ayımız kutlu olsun. Minik prensesim. İyi misin sen? İyiyim. Flörtüm varmış. Oo ne flörtü? Evliyim ben. 4 tane çocuğum var. Abdurrah Cabbar diye de çocuğum var. İsmi Abdurrah Cabbar. Abdur. Bakın 4 tane çocuğum var. 4'ün ismi de. Diğerlerinin ismi ne? Dördünün de ismi Abdurrah. Bak. Abdurrah Cabbar. 4 tane çocuğum var. Fırsat verme. Uğur teşekkür ediyorum. Bir şey demek istemiyorum kardeşim.
Ay şimdi bayılacağım vallahi sessizlikten. Sarıkamış anılarını anlat Cello. Sarıkamış anılarını. Nasıl bir şey anlatsam bilmiyorum. Biz bir kere ayı kovaladı. Biz bir kere ayı kovalamıştı. Vallahi piknik yapmaya gitmiştik. O zaman da küçüktük. Kekmek almıştık yanımıza. Kek, ekmek, cips, kaşar peyniri. Vallahi bizi ayı kovalamış. Çok küçükken ama. Süm vallahi bak teşekkürler. Bildiğimiz ayı lan. Bildiğimiz ayı. Bu arada Kars yerini şeyini okuyamadım. Kars'ta biliyorsunuz ki Türkiye'de en çok ayı olan yerlerden birisi Kars, Sarıkamış. O yüzden Sarıkamış'ta şu anda hala bakın düşün, camdan bakıyorsunuz dışarıdan ayı geçiyor. Bak atlarım. Abi güzel kızlar hediye atınca kıskanıyorum. Ben de kendimi kıskanıyorum. Bir yıl 3 ay olacak. Celatımız da kutlu olsun canım içi. İnşallah öyledir yani. Çünkü sen varsın diyedir. He ben armut olduğum için mi? Armut muyum ben? Armutun iyisini ayılar yer Celloş. O yüzden sen orada olduğun için. Gelmesin o gelmesini söyler misin? Gelmesin o gelmesin. Kürtçe biliyor mu? Biliyorum kardeşim. Ama İstanbul'da çok garip bir Kürtçe konuşuyorlar. Ben İstanbul'da Kürtçe hakkında hiç fikrim yok. Oradaki konuşuyor yani tam olarak harbi olarak bilmiyorum ama İstanbul Kürtçesi çok garip. Öyle bir şey söylüyorlar ki çok garip şeyler oluyor. Ne dediklerini anlamıyorum. Diyor ki bu hangi dil? Netflix okuyamadım yazdığını. Tık diye gidiyor hemen. Hop diye gidiyor. Hop cüp pıt tık hop diye gidiyor. Sabah şu an akşam mı? Kardeşim saçmalama. Şu an ikindi. Deli. Bakın ikindi şu an. Ay. Uğur A teşekkürler. LGS'ye 13 gün kaldı. <laughs> Arkadaşlar size iyi bir haberim var. Sınavı 300 gün erteliyorum. Ömer Evren teşekkürler. Şemsettin Bin... Of kardeşim çok eski lan o.
Kaç tane elim var? 3 tane elim var kardeşim. Biri sağda, biri solda, biri de burada kardeşim. 7. ayımızı kutla, bakıyorum hemen ismine. Deniz Cellat nokta, sen kesinlikle bir yıldır yoksun. 7. ayım. Sen zaten bir yıl. Ay benim birden durdu. Sus Cellat olsa teşekkürler. Tunceli dersime gittim mi? Gülen dersimdir. Arkadaşlar. Ah bakın. Artık susun. Artık susun. Seninle aynı gün doğmuşum. Oo, canım içi. Reklam yap 10K olayım. 10K'sın zaten çocuğum. Deniz alttan tire cellatım X36. Seda 36, Cemre 36, Nefretin Kızı, Cel Kız, ÖDCFC, Sus diyeyim. Fark etti. Bak fark etmişim zaten çocuğum. Bir de reklam yaptırıyorsun kendime. İban atıyorum sana hemen. Reklam anlaşmaları ne halde? Vallahi arkadaşlar ben öyle şeyleri söylemeyi pek sevmiyorum. Ama hiç düşünmeyeceğiniz bir yerden bir reklam şeysi şey oldu. Yani diyecekler ki <laughs> öyle bir muhabbet. Sövsen görür müsün? Sövsen ben de içimden sana öyle bir küfür ederim ki vallahi yemin ederim baban kalkar ayakta alkışlar. Rıdvan Yıldız teşekkür ediyorum. Baban koltuktan kalkar televizyonu kırar. Metincan Şahin sağ olasın. İtalya'dan selam. Allah aşkına beni de götürür müsünüz? Allah aşkına beni şuralardan götürür müsünüz? Tam olarak buralardan. Şuralardan yani buralardan. Beni lütfen kaçır. Arkadaşlar beni Avusturya olur, Almanya olur, Amerika olur, Dubai olur. Ondan sonra İngiltere olabilir, Hollanda olabilir, Ukrayna olabilir, Rusya olabilir, Gana olabilir, Gine olabilir, Tuvalu olabilir. Ya Tuvalu'ya bile okeyim yani. Afganistan'a bile okeyim. Beni lütfen kaçırır mısınız? İran'a kaçırırım. Almanya'dan selam. Bir kaçır kaçır Allah aşkına. Lütfen. Lütfen lan. Deniz Baran teşekkürler. Cor Montaj teşekkürler. Lütfen. Beni kaçırmak isteyenler lütfen bana DM'den <laughs> yazabilir. Ciddi olarak kaçacağım.
Öyle bir şey okudum ki. Ay öyle bir yerden vurdun ki reis. Tam vurdun yani. Beni lütfen yurt dışına kaçırın. Ben kaçırırım kociş. Ben Avusturya'da yaşıyorum. Antep'e ne dersin? <laughs> Ay ben gidiyorum, atlayacağım kendimi. Beni buradan kaçırmazsanız vallahi atlayacağım şimdi. Atlıyorum vallahi, bıktım. Atlayacağım şimdi. Atlıyorum vallahi, bıktım artık lan bu hayattan. Bıktım, Allah çarpsın bıktım. Bıktım. Atlıyorum ben. Vallahi atlıyorum. Ben kaçırmıyor kimse. Atlıyorum. Bak son şansımız. Bakın atlayacağım. Bakın atlıyorum. Atlıyorum lan. Atlıyorum lan. Atlıyorum. <laughs> Atlıyorum. Atlıyorum. Bakın şu yüksekliği görüyorsunuz değil mi? Vallahi atlayacağım. Atlıyorum. Bak 3 saniye içinde beni buralardan kaçırıp götürmezseniz atlarım. 3 2 1 Atladım lan. Hop lan atladım. Arkadaşlar ben deliyim. Atlıyorum. Ananı çok yüksek geldi birden. Oha dur lan, yayın yükseliyor. Arkadaşlar atlıyorum. <laughs> Artık son. Artık bıktım. Atlıyorum. Bıktım. Oğlum yayın düşüyor dur. Ajitasyon. Arkadaşlar son zamanlarda olan üstüme yıkılan linçler yüzünden ben atlamaya karar verdim. Herkes bana linç atıyor. Herkes beni linçliyor. Bıktım artık bu. Oğlum hadi lan yükselsin lan yayın. Şu bir tane spor araba. Spor araba atın, bizi fakir görmesinler lan. Hiç olmazsa atla. Aa dur yayın düşüyor. Ben arkadaşlar son olan linç olaylarından sonra aha efsane Sıla teşekkür ederim. Emro teşekkürler ama konumuz bu değil. Bu çok silik. Evet arkadaşlar o arada spor araba atın ben atlarken hiç bu fakir fakir gitti demesinler. Fakir fakir öldü demesinler. Kendime bir söz vermiştim. Kimse benim hakkımda bir şey söylemeyecek. Vallahi atlıyorum lan. Atlıyorum ben. Atlıyorum. Allah.
Oğlum keşfette bir şey gördüm oğlum.
Aşağı düştüm. Ay! Ay! Oğlum. Dengemi kaybettim, aşağı düştüm lan. Allah çarpsın dengemi kaybettim. Şuraya bakın. Buradan düştüm. Oğlum. Ne oldu şaşırdım lan birden. Teşekkürler gözlük için. Sırası mı şimdi? O kadar dedim spor. Vay be. O kadar dedim ki bari dedim ölürsem dedim spor araba atın ki dedim fakir fakir ölüyor gibi gözükmeyelim. Onu bile atmadınız be. Evet. Yalan daha alçaktı. Oğlum. <laughs> Dengemi kaybettim, düştüm. Kaldırımdan düşsem bile denge kaybedilip düşmüş oluyor.